Rize'de baz istasyonu tartışması çıktı. Belediye baz istasyonlarının yarattığı etkiyi belirlemek için araştırma yaptırdı. Basın toplantısıyla sonuçları açıklayan profesörün önemli bir risk yok sözleri salondakileri kızdırdı. Belediye başkan vekili toplantıyı terk etti.
Hocam etmeyin. Hocam bak benim kafamı taşa tay 3 senedir 5 senedir bununla uğraştım.
Rize Fener Camii'nin dernek başkanı öfkeli. Öfkesinin nedeni ise camiye yerleştirilen baz istasyonu ile ilgili araştırmanın sonucu.
Yine karşıda
Aslında kent genelinde birçok noktaya baz istasyonları kuruldu ve o istasyonlardan sadece dernek başkanı değil, belediye başkan vekili İrfan Kandil de rahatsızdı.
Musa Serdaroğlu var.
Benim kapımın tam dibinde, yatak odamın yanında ben bunu hiç zarar olmasa dahi ben rahatsız oluyorum ondan. Gece yatak sonra
Belediye bu yüzden Sakarya Üniversitesi'ne araştırma yaptırdı.
Cep telefonundan sağlığa etkisi kullanılması halinde zararlı etkilerin kulaklığı olup.
Baz istasyonlarından yayılan elektromanyetik etkinin risk yaratıp yaratmadığı ölçüldü.
Önemli bir şey yok, durum yok. Yani 160 noktada yaptığımız ölçümler bunu gösteriyor.
Araştırma sonucunu açıklayan Profesör Osman Çerezci'nin sözleri kimseyi tatmin etmedi. İlk tepki belediye başkan
bunlar da hoca, bunlar da profesör.
Müsaade eder misin?
vekilinden geldi.
Ben de bunun caydırıcılığına inanmıyorum. O verdiğiniz değerlere de inanmıyorum. Evime de huzurlu yatamıyorum. Onun için siz bundan sonra bana ne anlatsanız anlatın.
Yani siz şimdi elinizde cep telefonu bulundurduğunuz sürece bazı istasyonlar
İrfan Kandil salonu terk ederken sözü Fener Camii Dernek Başkanı aldı.
Ve şeyleri kısadan keselim.
Ama o da istediği yanıtı alamayınca sinirler gerildi.
Siz diyorsunuz ki baz istasyonu insanlar üzerinde hiçbir şey yapmıyor, radyasyon vermiyor deyin. Bunu kapatalım.
diyemeyiz.
Bir dakikada diyemesem daha ne hocam ya?
Onu diyemeyiz. Onu diyemeyiz. O zaman niye bu çalışmayı yaptık ki? Onu diyemeyiz.
Hocam etmeyin.
İnanmıyoruz.
Hocam bak benim kafamı taşa tay. Sayın İrfan Bey diyor ki benim evimin önünde var.
Ama yani buna yönetmelik müsaade ediyor.
Bir dakika, bir dakika çünkü hayır.
Buna yönetmelik müsaade ediyor. Önemli olan
Lan ne yönetmenliği diyorsunuz ya yönetmenlik?
Toplantı gergin şekilde sona erdi.
Bu zararlı mıdır değil midir?
zarar kelimesini ayrı tartışacağız.
Biz siz şimdi bunun zararlı mıdır?